Merhabalar arkadaşlar, Coin Bulucu kanalına, yani sizlere ait olan kanala hepiniz hoş geldiniz. Bu yayınımızda sizlerle birlikte ons altına ve gram altına bakacağız. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, dolar TL'deki hareketlilik sebebiyle gram altında biz sert yükselişler görmeye başladık. Aynı zamanda ons altının da destek bölgesinde olduğundan her yaptığımız yayınlarda sizleri elimden geldiği kadar bilgilendirmeye çalışmıştım. Hadi gelin arkadaşlar, finansal okuryazarlığınızı geliştirmek için yayınlarımıza başlayalım. Grafiklerimizi birlikte çizelim. Arkadaşlar, ons altın daha önce bu şekilde bir grafiğini sizinle beraber çizmiştik. İki tane tepenin ve bir tane dibin olduğunu. Bu görüntü arkadaşlar bir haftalık ve logaritmik bir görüntüdür. Ona göre dinlemenizi rica ediyorum. Spot piyasalardaki görüntülerle farklılık gösterebilir. O yüzden kafanız karışmasın. Ben finansal piyasaların logaritmik görüntülere göre daha uygun hareket ettiğini düşündüğümden logaritmik çizimler yapıyorum arkadaşlar. Şimdi burada ons altının bu şekilde bir görüntüsünün olduğunu, iki tane tepeden ve bir tane dipten oluşan bu şekilde bir kanal içerisinde hareketlilik yaptığından size bahsetmiştim. Burada ise arkadaşlar tepe görüldükten sonra biz burada bir çanak gördük ve bu çanağın da bir kulbunu gördük. Buna ne diyorduk arkadaşlar? Çanak kulp formasyonu diyorduk. Bu çanak kulp formasyonunun orta boyun çizgisinin ise 1912 dolardan geçtiğini sizlerle yaptığımız yayınlarda birlikte çizmiştik arkadaşlar. Bu 1912 o kadar önemli bir yer ki arkadaşlar, yıllarca oluşan bu çanak kulp formasyonunun boyun çizgisidir burası. Ana direnç bölgesidir. Buranın kırılmasıyla birlikte biz ne bekleyeceğiz arkadaşlar? Bu formasyonun öncelikle bu kulbunun hedefine gitmesi, yani kulp derinliği ne kadarsa onun hedefine gitmesi, ondan sonra o bölgelerde satış gelse de bundan sonra da arkadaşlar ne bekleyeceğiz? Çanak kadar, bir çanak derinliği kadar yukarı gitmesini gerektiğini bu formasyon bize söylediğini belirtmiştim. Şimdi kulbunun derinliği nedir arkadaşlar? 2250 dolarlardan geçtiğini belirtmiştim size. 1912 doların üzerinde kalan ons altın bunun üzerinde kalmasıyla birlikte hedefi 2250 dolarlara çıkarmıştır. Arkadaşlar bakın, zaten bu bölge hacimli bir mumla kırıldıktan sonra şu bölgelerde size dedim ki arkadaşlar öyle bir önemli boyun çizgisi kırılıyor ki buna retest yapmak suretiyle eğer biz bir yükseliş görürsek artık biz bu 1912 doların kırıldığını ve hedefinin öncelikle 2250 dolar civarları olacağını söylemeye başlayacağız dedim. Tam da dediğim gibi arkadaşlar bu bölge kırıldı. Bu bölge son derece önemli bir bölge. Retest hareketiyle teyit edildi. Yani ben bir boyun çizgisiyim, ben bir direnç bölgesiydim. Bu saatten sonra üstüne attım ve kendimi burada destek olarak aldım. Direnç artık destek oldu dedi. Bu bölgeyi teyit etti arkadaşlar. Bununla birlikte şu başlatmış olduğu yükseliş hareketi son derece önemli bir hareket arkadaşlar. Yani bu yıl gram altında dolara karşı çok daha güçlü duruş, çok daha yükselişli hareketler olacağını ben düşünüyorum. Çünkü hem dolarda hareketlilik sebebiyle gram altın yukarı gidiyor, hem de arkadaşlar bakın ons altının destek bölgesinden yaptığı hareketlilikle birlikte dolar TL gitse de gram altın ondan daha fazla gidiyor. Dolayısıyla arkadaşlar ons Bazını da hesaba kattığımızda gram altının hedefi daha yüksek seviyeler olacaktır. Çünkü ons altın burada destek bölgesinden hareketliliğini başlatmıştır. İlk olarak 2250 dolarlara gidecek. Sonrasında ise burada gördüğünüz çanak boyunun yüksekliği kadar tepe noktaya gidecek. O da yaklaşık 2700 dolarları bize hedef olarak göstermektedir. Arkadaşlar yıllarca oluşan bu grafik bir anda 2800 dolara gitmesini kimse beklemesin. Bakın burada grafiğin başlangıcı 2011. Buradaki bölge ise ilk çanağın oluştuğu bölgesi 2020. Yani yaklaşık olarak 10 yılda bu çanak oluşuyor. Sonra 2020-2023 arasında biz kulp oluşturuyoruz. Dolayısıyla burada gördüğünüz toplam zaman 13 yıl gibi bir zaman. 13 yılda çanak ve kulp oluşuyor arkadaşlar. Dolayısıyla bir anda bu 2800'lere gitmesini beklememek lazım. Öncelikle 2250'lere gider. Buralarda dirençle karşılaşır. Bu bölgeler satış bölgeleri olarak robotlar tarafından görülür. Ancak gram altını bu 2000 TL civarlarına kadar yükseltecektir. Ondan sonrasında ise artık 2800 dolarlara uzun vadede gittiğinde gram altının fiyatı çok daha yüksek seviyelere gelecektir arkadaşlar. Şu anki seviyeler bile gram altında yüksek görülse de ons bazındaki burada destek gördüğümüzden dolayı arkadaşlar gram altın kendisini daha yüksek seviyelere atacaktır. Ons altındaki düşünceler bu şekilde. Gelin gram altına birlikte bakalım arkadaşlar. Şimdi biz gram altında şöyle bir grafiğimiz vardı arkadaşlar. Haftalıktan göstereyim, günlükten yakın vade olarak birlikte bakalım. Bu şekilde direnç bölgemiz vardı ve bu direnç bölgemiz üstüne attı arkadaşlar. Yani yükselişler bununla birlikte daha da sertleşeceğini zaten ben sizlere söylemiştim. Çünkü grafik bize bunu anlatıyor arkadaşlar. Trendler yukarı yönlü kırılırsa yukarı yönlü hızlı gider, aşağı yönlü kırılırsa aşağı yönlü hızlı düşer. Teknik bunu söylemektedir. Tekniğe sadık kalırsak, disiplinli bir şekilde hareket edersek maksimum kazancı sağlayabiliriz arkadaşlar. Bakın burada ne yapıyor? Zaten günlerce bu direnç bölgesini kıramıyor ve hacimli bir mumla biz 12 Temmuz günü bunu yukarı kırıyoruz. Sonra burayı retest ediyoruz ve kaldığımız yerden yolumuza devam ediyoruz. Yani dirençler böyledir. Dirençler kırıldıktan sonra yukarı yönlü sert gitmesi beklenir. Gram altının da daha sert bir şekilde yukarılara gideceğini, 1800 TL'lerin ilk direnç bölgesi olarak karşımıza çıkacağını, ancak bu yıl içerisinde ise 2000 TL'lerin gram altında görüleceğini düşünüyorum. Uzun vadedeki hedefler daha yüksektir arkadaşlar. Çünkü ons altın ucuzdur. Ons altın destek bölgesinin üstündedir. Artık direnç ons altında kırılmıştır. Öncelikle 2250 ve 2800 gibi büyük hedefleri vardır. O hedeflere gidene kadar gram altında kendisini yukarı yönlü fiyatlayacaktır arkadaşlar. Tabii bu süreçte dolar TL'de olan hareketlilik de gram altını daha fazla yukarılara götürecektir. O yüzden arkadaşlar elinizde gram altınız varsa sakince kenarda bekleyin. Bu yükselişlerin gerçek manada yükselişler olmadığını, ana direnç bölgesinin yukarı yönlü kırıldığını ve hedeflerinin çok daha yüksek yerler olduğunu birlikte ons altında değerlendirin. Sadece gram altın olarak bakmayın. Gram altına ons altın ve dolar olarak da dolar TL olarak da bakmak lazım. Hepsinde de hareketlilik olması Sebebiyle gram altının fiyatı daha yüksek seviyelere gitmemesi için hiçbir sebep yoktur arkadaşlar. Yani ileride dolar TL'de bir yatay seyir veya bir düşüş olsa da ons altının yükseleceğinden dolayı ons altın fiyatı yükselmesi sebebiyle gram altının o aradaki farkı kapatacağını ve çok fazla bir düşüş yaşamayacağını ben şahsen düşünürüm. Düşüş yaşasa nerelere gelir hocam derseniz işte bu kırmış olduğu bölgeye gelir arkadaşlar. Yani 1650'lere gelir. Artık 1650 TL'ler gram altının dip noktası gibi görülüyor arkadaşlar. Bu bölgenin altındayken ne diyorduk biz? 1490 TL'lerden bahsediyorduk. Ancak bölge kırıldı. Artık 1490 TL'leri konuşmaya hiç gerek yok. Bakın bu bölge ne kadar günlerce direnç olduysa şimdi de burası destek olarak çalışacaktır. 1650 doların altına gelmeyen bir gram altın varsa, buralar destek olarak kendisini görüyorsa hedefi daha yüksek seviyeler olacaktır. Zaten bakın arkadaşlar, dolar TL'de bir hareketlilik var. Ancak gram altındaki hareketlilik daha fazla. Bakın dolar TL yüzde işte 2.18 yükseliyorken siz gram altının 2.71 yükseldiğini görüyorsunuz. Aradaki fark nereden geliyor arkadaşlar? Bakın bu bölgedeki onstan geliyor. 0.35 ons altında ekstradan yükseldiği için dolar TL'nin bu yükselişi ons altında birleşince gram altının 2.70 seviyesine yükselmesine sebebiyet veriyor. O yüzden arkadaşlar yönümüz yukarıdır. Herhangi bir sıkıntı yoktur. Elinizdeki gram altınları uzun vadede tutmanız sizin yararınıza olacaktır. En azından ben böyle düşünüyorum. Siz de kendi yatırımlarınızı kendi düşüncelerinize göre yapabilirsiniz. Arkadaşlar yayını beğendiyseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bu yayınlara abone olmak, bu yayınları izlemek kendinize bir yatırımdır. Kendine yatırım yapmayan hiç kimse bu piyasalarda kazanç sağlayamaz arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.